Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar yeni sezon öncesi transferlerimizi gerçekleştireceğiz hep beraber. Hemen bakıyoruz bütçemiz ne kadar? Bütçemiz arkadaşlar 82 milyon olarak görülüyor. Para ödülü 0 diyor. Gördüğünüz gibi maalesef herhangi bir işlem de yapamıyoruz. Şimdi arkadaşlar transfer merkezine giriyoruz. Ben bu transfer döneminde şöyle söyleyeyim. Tecrübeli oyuncuları, dünyaca ünlü oyuncuları kadromuza katmaya çalışacağım. Öncelikle Szczesny ile başlayalım, artık nasıl okunuyorsa, Juventus'un kalecisi. Yaşı 34, bence bir kaleci için ideal. Hemen bir görüşmeye başlayalım kendisiyle. 9 milyon 100. 9 400. 10 300. 10 milyona tamamlayalım. Tamam. Hemen Szczesny ile de artık nasıl okunuyorsa, çok garip bir ismi var, Polonyalı. Tabii ki de. Tamam, 2 yıl bizde kalsın. Olur, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ilk transferimiz kaleye. Szczesny geliyor, takıma katılıyor. Farias onu karşıladı. Jorge Jesus'la beraber ilk antrenmanını yapıyor, görüyorsunuz. Salah'ı ve Farias da orada. Başarılı bir transfer. 34 yaşında, 2 yıllık sözleşme imzaladık kendisiyle. 10 milyon euroya mal oldu bizim için. İşte tecrübeli kaleci formayı da giydi. Pozlarını veriyor.
Thank you so much.
Bakalım.
Gayet iyi. 86'da bir geni var. Mükemmel bir transfer oldu. Hemen başka kimi alabiliriz? Bakıyorum. Vallahi Di Maria'yı da alacağım. Bir senelik kontrat imzalayacağım onunla. Arada bir oyuna alırız onu. Bayağı bir faydası dokunur. 12 milyon. Tamam, gayet iyi. Bir yıllık sözleşme mi imzalasak, 2 yıllık mı? Bir yıllık imzalayalım. Tamamdır. Di Maria'yı da alıyoruz. 36 yaşında tecrübeli futbolcu. Artık Avrupa Kulübü, Şampiyonlar Ligi kupasını da kaldırdık arkadaşlar ki tecrübeli oyuncular lazım. Evet, pozunu veriyor. Basın mensuplarına da Di Maria. Gayet güzel bir transfer oldu bizim için. Bakalım. Daha iyi bir şekilde transfer edebilirmişiz anladığım kadarıyla kendisini. Mahrez 33 yaşında. Şuradan bir Cengiz Ünder denesek mi? Sağ kanadımız var aslında. Bir transfer deneyelim. Genç transfer olsun. 40 milyon 300 en az diyor. Ben 39 vereceğim.
Tamamdır. Biraz pahalı transfer oldu ama 20 yaşında arkadaşlar ve 79 ortalaması var. Tamamdır. Transferi gerçekleştirdik. Önemli bir defans transferi arkadaşlar. Giden oyuncularımız da olacak tabi. Batshuayi gibi. Yeni sezon öncesi önemli transferler Fenerbahçe'den. İşte Jorge Jesus yeni transferiyle tamamdır. Bakalım ofise, transfer bütçesine 4 milyon transfer <laughs> bütçemiz kaldı. Bir antrenmanımızı yapalım. Tümünü simüle edelim. Hemen hadi sıkıntı olmasın. King kulüpten ayrıldı. Can Varan ön sözleşme imzaladığım genç bir kaleci de kadroya katıldı arkadaşlar. Şu anda mali açıdan 25 milyon bir oyuncu transferi daha deneyelim. Van de Beek, Marquinhos aslında 79 ortalaması var ama Garnacho 20 yaşında 75 ortalaması var. Cengiz'i mi denesem ya? Garnacho'yu alalım arkadaşlar ya. Ne diyorsunuz? Hadi alalım Garnacho'yu.
Tamamdır. 20 yaşında, 75 ortalama. Kabul edelim. Garnacho da takımımızda arkadaşlar. Sezon öncesi bu hazırlıklar çok önemli. Özellikle kaleci konusunda sıkıntılar yaşamıştım çok. Ama bunlar tabii ki de bizim kadromuzu güçlendirecek. Bu arada saat de 3 olmuş arkadaşlar. Gencecik bir transfer, 20 yaşında Alejandro Garnacho. Şey diyor ya. Tamamdır. Bu da tamamdır. Antrenmanımızı yapalım yeniden. Evet. Wilson için kiralama teklifi tabii ki de. Bunlar da ay reddettik, anasını satayım. Yanlış oldu. Görüşme yapalım. Tamam. Teklifi reddediyoruz. Samuel 23 milyon gelmiş. Teklifi reddet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Teklifler geliyor oyuncularımıza ama iyi değil. Ben mesela Altay'ı sattım 43 milyona.
20 yaşında yeni transferimiz. Tabii ki de reddediyoruz. Bu kadar çabuk teklif gelmesi de tabii enteresan. Bir ofisimize bakalım arkadaşlar. 7 milyonluk bir bütçemiz kaldı. Sizlerle Juventus maçı Bergamo diyor ama Juventus'tur büyük bir ihtimal. Ya da başka bir takım da olabilir, tam bilmiyorum. Böylelikle arkadaşlar bir videonun sonuna geleyim. Başka bir transfer yapmayı henüz düşünmüyorum. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.